Evet.
Gazlar.
Gazlar. Gazların neyi hocam?
Su üstünde toplanması.
Ulan ne gaz arkadaş ya. Evet. Sıvılar her sıcakta buharlaşır. Eğer bir kapta sıvı üzerine gaz toplandıysa bu kapta gaz ile beraber sıvının buharı da mevcuttur. Kaba uygulanan basınç gaz basıncı ile sıvının o sıcaklıktaki buhar basıncının toplamı olur doğal olarak.
Toplamıdır. Aynen. Siz zannetmeyin ki suyun üstüne sadece karbondioksit veya helyum koyuyorsunuz. Su da bir miktar buharlaştığı için suyun buharı da içinde olacak.
Evet.
İkisini birden hesap etmek durumundasınız. Zaten sorularda bu yüzden kaçıyor genelde. Sıvının su olduğu durumlar için P toplam gazın basıncı artı su buharı basıncı olacak.
P T.
Sıvının buhar basıncı sadece sıcaklıkla değişir. Bu çok önemli bir bilgi. Göz ardı edilirse soruyu kaçırtır. Buyurunuz hocam. Not.
Evet. Kapta meydana gelen herhangi bir hacim değişikliği sadece gazın basıncını etkiler diyor gençler. Sıcaklık değişmedikçe sıvının buharı bu hacim değişikliğinden ne yapmaz? Etkilenmez. Demek ki sıcaklık değişirse ancak değişebilir.
Aynen öyle. Burada iki tane örnek vermişiz. Birincisinde yirmi beş santigrat derecede e, su var bir miktar. Suyun doğal olarak buharı var üzerinde ve bir miktar da helyum gazını hapsetmişiz ideal pistonlu bir kapta.
Hı hı. Evet.
E, demek ki basınç dış basıncı eşit. Ama adam bana diyor ki ikinci durumda ben diyor iki V'lik hacmi piston yardımıyla V hacmi indirdim. Sonuç olarak hacmi azalttım mı?
Evet.
Eğer hacmi azaltıyorsam ters orantılı olduğu için basınç artacak.
Artar.
Ama artan basınç, daha doğrusu basınç artışı sadece helyum gazından kaynaklanacak. Çünkü sıcaklık aynı mı?
Evet.
Sıcaklık aynıysa buhar basıncı değişmeyecek. Çünkü bundan etkilenmez. Sadece ben helyum gazı ile ilgili işlem yapacağım. Örnek.
Hemen örnek var hocam. Argonla su var, değil mi?
Hı hı. Aynen.
Sabit hacimli bir kapta toplam basıncın bir, bir buçuk atmosfer olduğu biliniyor. Buna göre su üzerinde toplanmış olan argon gazının basıncının kaç mili, milimetre civa olduğunu bulunuz demiş.
Metre. Civa.
yirmi beş santigrat derecede suyun buhar basıncı yirmi beş milimetre civadır demiş hocam.
Milimetre civa. Aynen. Suyun milimetre civa olarak basıncını vermiş.
Evet.
Ee, ben burada toplam basıncı da biliyorum. bir buçuk atmosfer ama biliyorum ki bu bir buçuk atmosfer sadece argon gazından değil, içerisinde bulunan bir miktar su buharından da kaynaklanıyor. O zaman aynen öyle.
Bit tabii.
O zaman argon gazının kısmi basıncının ne kadar olduğunu bulmam lazım benim. Toplam basınç P toplam P argon artı P su buharı değil midir?
Evet.
Sıcaklık değiştirilmediğine göre yirmi beş santigrat derecede bu değerin yirmi beş milimetre civa olduğunu biliyor muyum?
Evet.
yirmi beş milimetre civa. P toplam bir buçuk atmosfermiş. Atmosfer ve milimetre civayı aynı anda kullanamayacağıma göre benim bu arkadaşı çevirmem lazım. Biliyorum ki ben bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civa. O zaman bir buçuk atmosfer Ne kadar milimetre civadır diyoruz. yedi yüz altmışın yarısı üç yüz seksen. üç yüz seksen artı yedi yüz altmış diyeceğiz burada. X eşittir. Ee, hemen yapıyorum. yedi yüz altmış artı üç yüz seksen. yüz on dört yani bin yüz kırk milimetre civa diyoruz. bin yüz kırk milimetre civa toplam milimetre civa mı benim?
Hı. Evet.
Peki buradan argon gazının basıncını rahatlıkla bulabilir miyim?
Evet.
Kesinlikle. P argon eşittir bin yüz kırk eksi yirmi beşten bin yüz on beş.
on beş. Cevap bin yüz on beş mi çıktı hocam?
Aynen öyle. bin yüz on beş milimetre civa argon gazının basıncı. Bilmeleri gereken tek şey şu ve tabii ki çevirim yapmakta.
Güzel.
Bir de hacim değişikliği yapalım bakalım nasıl çıkacak. Şekildeki pistonlu kapta su üzerinde karbondioksit gazı toplanmıştır diyor. Yani şurada karbondioksit gazı var.
Hı hı.
E, karbondioksit gazı toplandığı anda suyun da eli armut toplamıyor. Bir miktarda su buharı var burada.
Toplamaz. Ben de toplanayım abi.
<laughs> Aynen öyle. H iki O buhar da var burada. E, kap dengede iken piston C noktasına çekilirse, A noktasından C noktasına çekilirse kaptaki son basınç ne olur diyor. T santigrat derecede suyun buhar basıncının on beş milimetre civa olduğunu bana söylüyor. Bir kere ben ilk durumdan şu yorumu yapmam lazım.
Hı hı.
Sen hacmi istediğin kadar değiştir. Eğer sıcaklığı değiştirmiyorsan benim suyumun buhar basıncı hep on beş olacaktır.
Aynı.
Hemen o zaman değişikliği sadece karbondioksit üzerinden yapacağım. P toplam eşittir P karbondioksit artı P su buharı.
Evet.
on beş milimetre civa olduğunu biliyorum. on beş milimetre. P toplamında yetmiş altı santim civa olduğunu biliyorum. yetmiş altı santim civa yedi yüz altmış beş milimetre civadır. Bu birim değişikliklerini özellikle veriyorum ki onlara da verecekler, görsünler ne yapmaları gerektiğini. yedi yüz altmış beş milimetre civa.
Hı hı.
O zaman P karbondioksite yedi yüz elli mi kaldı?
Evet.
Kesinlikle P C O iki yedi yüz elli milimetre civa. Peki bu arkadaşta sıcaklık sabit olduğuna göre hemen C O iki için işlem yapalım. P, V, N, R, T. Sıcaklık aynı, değiştirilmemiş.
R T'yi sil.
R zaten gaz sabiti gitti. Ben içeriye karbondioksit eklemedim, içeriden karbondioksit çıkartmadım. N de gitti. O zaman benim basıncım P V mi olacak? Yani ilk durumdaki ve son durumdaki.
Evet.
İlk durumdaki hacmim, e, basıncım ne kadarmış? yedi yüz elli santimetre civa. yedi yüz elli. İlk durumdaki hacmim de ne yazık ki V.
Peki son durumdaki basıncımın ne olacağını bilmiyorum. O yüzden ben bunu soruyorum. Son durumdaki hacmim A'dan C'ye çıkartıldığına göre üç V olacak.
üç.
V'ler gitti, V'ler gitti. O zaman P sona iki yüz elli mi kalıyor?
Tabii yedi.
Demek ki bu adam hacmi arttırıldığında doğal olarak basıncı düşecek. üç kat arttırıldığı için üç kat düşüyor ve iki yüz elli milimetre civa kalıyor bu arkadaşın sonu.
Hı hı.
Peki artık son durum. Hacim çekildikten sonra yine P toplam P karbondioksit artı P su buharı mı olacak?
Evet.
P karbondioksitin son durumdaki basıncının iki yüz elli olduğunu bulduk artık.
Bulduk.
iki yüz elli. P su buharı üzerinde bir değişiklik yok çünkü sıcaklık aynı.
Yok.
on beş. O zaman son durum iki yüz altmış beş milimetre civaya düşmüş oldu.
Yani cevap bu mu oluyor hocam?
iki yüz altmış beş milimetre civa, şunu unutmamaları lazım. Hacim değişikliğini sadece karbondioksit üzerindeki etkisini hesapladım. O yüzden ilk durumda bir suyu çıkartın. Yapmanız gereken işlemi yapın. Suyun buhar basıncını tekrar ekleyiniz.
Tekrar ekleyin.